Bir kadın güzel değilse tamam mı?
Ay ay.
Makyaj yapsa da yine çirkin.
Oy oy. Herkese hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sen de makyaj yap.
Oyununuz öyle değil mi ya? Makyaj yaparak. O yüzden
Sen de sakalını bir kessene neye benzeyeceksin çok merak ediyorum.
ben yakışıklıyım. Ben Brad Pitt gibi adamım. Kıskanmayın. Nasıl konuş?
Kafana taktığın kafana taktığın
Kıskanıyorsun sen şu an. Sen şu an kıskanıyorsun.
ne?
Sen beni kıskanıyorsun. Yakışıklılığımı kıskanıyorsun. Bu kadar belli etme.
Öyküyle tünele girmişler mi sorsana diyorlar.
Lan sapık kadın nasıl konuşuyorsun sen tünele girmiş mi falan diye.
Ya ben
Alexis.
ben demedim mi saçma sapan konuşma. Orada yazmışlar.
Düzgün konuş. Tünele girmişler mi falan niye soruyorsun öyle sorular? Onlar ayıp. Namahrem, namahrem. Haram haram. Ayıp.
Ha, alkolde dikkat et diyorlar.
Alkolün bir damlası var ya. Alkolün bir damlası koluma değsin. Kolumu keserim ben. Sen ne diyorsun? Ne alkolü?
Gördünüz mü?
Ne alkolü?
Asla alkol kullanmaz.
Tabii kullanmam. Ben ben Allah dostuyum. Ben mübarek bir insanım Allah'a şükür.
Tabii ki de. Saygı duyuyorum.
Ne?
Saygı duyuyorum tabii ki de.
Ben dindarım. Dindar.
Yok. Anladım zaten bunu.
Sen kaldırma hocam, Cinderella kaldırsın. O niye kaldırsın ya Allah aşkına ya?
Ne?
Kaldırabilir misin?
Ne?
Alkolün bir damlası koluma değerse kolumu keserim. Neyi kaldıracak oğlum, ben ne diyorum ya? Güzel insanlar destek olur musunuz ya? Lütfen ya. Lütfen destek olun ya. Yayın bir yükselsin, sıralamaya düşsün. Bir tane abimiz yok mu ya? Kral bir abimiz. Destek olacak.
Ben bunları sormam, saçmalamayın. İnsanların özel hayatı. Gidin ona sorun.
Efekti, efekti kaldırsana.
Vallahi efekt yok.
Efekt yokmuş.
Yok.
Evet, efekt yok. Niye Cinderella?
İsmim yazıyordu da ismimi değiştirdim. Öğrencilerden dolayı.
Öğrenci misiniz siz?
Hayır. Bilişim öğretmeniyim.
Nesiniz? Biz edepli ahlak yayın yapıyoruz. Aynen öyle. İyiymiş Ali bu be. Kardeşim o efekti direkt yüzüne yapmış.
Teşekkür ederim.
Efekti direkt yüzüne yapmış diyorlar.
Güzel olmak benim suçum mu?
Güzel olmak benim suçum mu? Kendi kendine iltifat etti.
Sana ne? Ediyorum. Sen de insanlara et. Belki teşekkür ederim.
Yok, ben iltifat etmem. Ben sadece sevdiğim kadına iltifat ederim.
İnşallah sevdiğin biri olur da iltifat edersin.
Var zaten.
Kim?
Var benim sevgilim. Sen, senin yok sevgilin, sen düşün.
Ya olması çabasında değilim.
Ne?
Olması çabasında değilim ki. Olmasın.
Ben yakışıklı bir erkeğim. Bana bir sürü kişi yazıyor, ben hiçbirine cevap vermiyorum.
Allah sahibine bak.
Tabii. Ben hiçbirine cevap vermiyorum. Burada herkes şahit. Herkes şahit. Herkes biliyor.
Hepiniz biliyor musunuz ona göre?
Ne?
Herkes biliyormuş ya, onu söylüyorum.
Neyi biliyormuş?
Senin hayatında birisi olduğunu, iyi bir insan olduğunu.
Tabii bilir. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Sen de iyi yayınlar.
Kısın diyen Metecan. Kardeşim niye niye bana öyle bir şey dedin? Ya Hüseyin abi nerede? Ben Hüseyin abiyle P K atacağım güzel insan. Karaman nerede Hüseyin abi? Hüseyin abi vallahi üzülüyorum ya Hüseyin abi. Neredesin sen ya? Yayına niye gelmiyorsun ya? Güzel insanlar arkamdasınız değil mi siz benim? Lütfen beni yalnız bırakmayın. Gitmeyin. Lütfen. Deviba elli sekizin yayınına gider, gidip İlahici Ali seni bekliyor yazar mısınız? Güzel insanlar, Deviba elli sekizin yayınına gidip İlahici Ali seni bekliyor yazar mısınız? Deviba elli sekiz kullanıcı adı yayınına gidip İlahici Ali seni bekliyormuş yazar mısınız?
Varsın sen dostun geldi Allah'ına kurban. Evet. Hanımefendi nerede kalmıştık?